Kanser çoğunlukla sinsice ilerler. İleri aşamalara kadar fark edilmez.
Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor. 3 Million. Sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Erken teşhis, tedavinin başarısını önemli ölçüde artırır. Grail tarafından geliştirilen Galleri testi, kanser teşhisinde bir devrim niteliğindedir. Geleneksel yöntemlerden farklı olarak, kan dolaşımındaki TümörDNA parçalarını analiz ederek tek bir kan alımıyla 50'den fazla farklı kanseri tespit edebilir. Galleri testi, kanserin erken teşhis ve etkili tedavi için umut vadeden yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Galleri testinin merkezinde gen ifadesini düzenleyen ve kanserde değişebilen bir süreç olan DNA metilasyon analizi yer almaktadır. Kanser hücreleri, Galleri testinin tespit ettiği farklı metilasyon modelleri sergiler. Gelişmiş dizileme teknolojisi, dolaşan TümörDNA parçalarındaki bu modelleri analiz eder. Tümör hücreleri öldüğünde kan dolaşımına benzersiz metilasyon imzaları taşıyan DNA salarlar. Galleri testi bu modelleri tarayarak kanseri erken evrelerinde bile tespit eder. Bu yenilikçi yaklaşım erken kanser teşhisi için güçlü bir araç sunmaktadır. Galleri testi sadece bir kan alımı gerektiren basit ve hasta dostu bir testtir. Bu minimal invazivlik, erişilebilir ve kullanışlı olmasını sağlayarak kanser taramasına daha fazla katılımı teşvik eder. Kan örneği, DNA ekstraksiyonu ve analizi için özel bir laboratuvara gönderilir. Gelişmiş algoritmalar, kanserin varlığını gösteren anormallikleri belirler. Erken teşhis, başarılı bir kanser tedavisi için çok önemlidir. Galleri testi, geleneksel yöntemlerle erken teşhis edilmesi zor olanlar da dahil olmak üzere çok çeşitli kanserleri tespit edebilir. Kanseri, semptomlar ortaya çıkmadan önce bile en erken evrelerinde tespit ederek zamanında müdahaleye olanak tanır. Galleri testi, kanseri erken teşhis ederek bireylerin sağlıklarını proaktif olarak yönetmelerini sağlar.
Karşılaşılan zorluklar, doğruluk, maliyet ve sağlık hizmetlerine entegrasyon. Umut verici olsa da Galleri testi, doğruluk, maliyet ve sağlık sistemlerine entegrasyon konusunda zorluklarla karşı karşıyadır. Testin doğruluğu, özellikle yanlış pozitif ve yanlış negatif sonuçlar büyük bir endişe kaynağıdır. Bu tür sonuçlar hastaların gereksiz yere endişelenmesine veya gerekli tedaviyi almamasına neden olabilir. Yanlış pozitif ve yanlış negatif sonuçlar, devam eden araştırmaların ele almayı amaçladığı endişelerdir. Bu sonuçların azaltılması, testin güvenilirliğini artırmak için kritik öneme sahiptir. Araştırmacılar, testin doğruluğunu artırmak için sürekli olarak yeni yöntemler ve teknolojiler geliştirmektedir. Testin entegre edilmesi, sağlık hizmeti sağlayıcıları, laboratuvarlar ve sigorta şirketleri arasında koordinasyon gerektirir. Bu koordinasyon, testin yaygın olarak kullanılabilmesi ve hastalara en iyi şekilde hizmet verebilmesi için hayati öneme sahiptir. Sonuçları yorumlamak ve hastalara danışmanlık yapmak için profesyonellerin eğitilmesi çok önemlidir. Eğitim programları, sağlık profesyonellerinin test sonuçlarını doğru bir şekilde yorumlamalarını ve hastalara en iyi tavsiyeleri vermelerini sağlamak için gereklidir. Maliyet, bazıları için engelleyici olabilir ve eşit erişim için stratejiler gerektirebilir. Testin maliyeti, özellikle düşük gelirli hastalar için büyük bir engel olabilir. Bu nedenle testin daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için maliyetin düşürülmesi ve sigorta kapsamının genişletilmesi gerekmektedir. Testin etkinliğinin ve erişilebilirliğinin sağlanması, halk sağlığı üzerindeki etkisi için çok önemlidir. Testin yaygın olarak kullanılması, erken teşhis ve tedavi imkanlarını artırarak halk sağlığına büyük katkı sağlayabilir. Bu zorlukların ele alınması, teste olan güveni artıracak ve faydalarını en üst düzeye çıkaracaktır. Testin doğruluğu, maliyeti ve entegrasyonu konusundaki zorlukların üstesinden gelinmesi, sağlık sisteminin genel verimliliğini artıracak ve hastaların yaşam kalitesini iyileştirecektir. Galleri testinin doğrulanması, CCGA çalışması ve diğer klinik çalışmalar. Galleri testi, etkinliğini ve doğruluğunu değerlendirmek için titiz denemelerden geçmiştir. Bu test, kanserin erken teşhisi için umut verici bir araç olarak görülmektedir. 15.000'den fazla katılımcının yer aldığı CCGA çalışması, testin 50'den fazla kanser türünü doğru bir şekilde tespit etme yeteneğini göstermiştir. Bu geniş katılımcı kitlesi, testin farklı demografik gruplarda nasıl performans gösterdiğini anlamamıza yardımcı olmuştur. Ayrıca çoğu durumda kanser sinyalinin kaynaklandığı dokuyu da belirlemiştir. Bu, doktorların kanserin kaynağını daha hızlı ve doğru bir şekilde belirlemelerine olanak tanır.
Devam eden çalışmalar, testin çeşitli popülasyonlarda ve ortamlarda performansını daha fazla değerlendirmeyi amaçlamaktadır. Bu çalışmalar, testin güvenilirliğini ve geçerliliğini daha da pekiştirecektir. Bu sonuçlar testin kullanımını iyileştirecek ve kanser teşhisi ve hasta bakımı üzerindeki etkisini en üst düzeye çıkaracaktır. Gelecekte bu testin daha geniş bir kitleye ulaşması ve kanserle mücadelede önemli bir rol oynaması beklenmektedir. Klinik uygulamalar nüfus taramasından kişiselleştirilmiş tedavi izlemeye. Galleri testi, nüfus düzeyinde taramadan kişiselleştirilmiş tedavi izlemeye kadar kanser bakımında devrim yaratabilir. Geniş kapsamı, kapsamlı kanser riski değerlendirmesine olanak tanır. Özellikle ailede kanser öyküsü olan veya yaşam tarzı faktörleri nedeniyle riski artmış kişiler için faydalıdır. Test ayrıca kanserden kurtulan kişilerde nüksün izlenmesinde de değerli bir rol oynar. Dolaşan tümör DNA'sını tespit etmedeki hassasiyeti, nüksün erken teşhisi için onu güçlü bir araç haline getirir. Etik hususlar, eşitlik ve bilgilendirilmiş onamın sağlanması. Galleri testine eşit erişim, sübvansiyonlar ve ortaklıklar yoluyla maliyet engellerinin ele alınması çok önemlidir. Yanlış pozitif sonuçlar endişe ve gereksiz prosedürlere neden olabileceğinden, testin sınırlamalarının net bir şekilde iletilmesi çok önemlidir. Hastaların testin amacı, faydaları, sınırlamaları ve sonuçları hakkında tam olarak bilgilendirildiği bilgilendirilmiş onam çok önemlidir. Net bilgi sağlamak, hastaların bilinçli sağlık kararları almalarını sağlar. Testin etik kullanımı herkes için sorumlu ve adil erişimi sağlar. Kanser tespitinin geleceği, gelişen teknoloji ve işbirliği. Teknolojinin hızla ilerlediği bu dönemde kanser teşhisi ve tedavisinde devrim niteliğinde gelişmeler yaşanıyor. Galleri testi, kanser teşhisinde bir kilometre taşıdır. Ancak yolculuk devam ediyor. Bu test, kanserin erken evrelerinde tespit edilmesine olanak tanıyarak hastaların yaşamlarını kurtarmada önemli bir rol oynamaktadır. Devam eden araştırmalar, çoklu analit kan testleri geliştirmeyi ve gelişmiş doğruluk için yapay zekayı entegre etmeyi amaçlamaktadır. Yapay zeka, büyük veri setlerini analiz ederek daha hızlı ve doğru teşhisler yapılmasına yardımcı olmaktadır. Araştırmacılar, klinisyenler ve politika yapıcılar arasında işbirliği, keşiflerin klinik pratiğe dönüştürülmesi için çok önemlidir. Bu işbirliği, yeni tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi ve uygulanmasında kritik bir rol oynamaktadır.
Galleri testi, sağlık hizmetlerinde inovasyonun gücünü örneklendirmektedir. Bu test, sadece bir başlangıçtır ve gelecekte daha birçok yenilikçi çözümün habercisidir. Teknoloji ilerledikçe kanserin erken teşhis edildiği, etkili bir şekilde tedavi edildiği ve nihayetinde yenildiği bir geleceğe doğru yaklaşıyoruz. Bu umut verici gelişmeler, sağlık hizmetlerinin geleceğini şekillendirmekte ve hastaların yaşam kalitesini artırmaktadır.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.